Herkese merhaba. Araç fiyatları, benzin, sigorta ve akla gelebilecek her şeyin fiyatının arttığı şu dönemde popülaritesini biraz daha artıran 50cc motosikletler dikkat çekiyor. Bugün 50cc motosikletlerin arasından alabileceğiniz en iyi 8 motosiklete yakından bakacağız ve yorumlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Listemizin ilk sırasında RKS Blazer 50XR motosikleti var. Kısaca teknik özelliklerine baktığımız zaman silindir hacmi 49 cc, motor tipi 4 zamanlı ve tek silindirli. Maksimum gücü 8000 devirde 3.21 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 6500 devirde 3 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman tipik 50cc motosikletlerin arasında 3 Nm ve 3 beygir güç sınırı gibi bir durum var arkadaşlar. Yani ortalama olarak genellikle böyle bir 3 beygir ve 3 Nm sınırına takılı kalıyorlar. Bunların üzerindeki motosikletler nispeten biraz daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz ki bu da güçlü motosikletlerden biri olarak karşımızda. Tabii ki motosikletin gücü deyince 50cc motosikletler genellikle 80 cc'ye çevrilebiliyor. 80 cc'ye çevrildiğinde de motosikletin hem gücü biraz daha artıyor hem de maksimum hızı biraz daha arttığı için bu da küçük de olsa yanılgılara düşürebiliyor. O yüzden motosikletin 50 cc mi 80 cc mi olduğunu özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Onun dışında motosikletlerin 80 cc'ye çevrilmesi de oldukça kolay olduğunu söyleyebiliriz. Motosiklet hava soğutmalı ve fren sistemine baktığımız zaman ön fren disk, arka fren ise kampan olarak karşımızda. Motosikletin boş ağırlığı 80 kilogram ve azami yükü 230 kilogram. 80 kilogram olması da özellikle 50cc motosikletlerin arasında da başlangıç olarak ideal olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman ise 5 litre gibi yakıt tankı var. Yakıt tüketimi 100 kilometrede ortalama olarak 2 litre yakıt tüketiyor. Motosikletin diğer özelliklerine baktığımız zaman ayaklık indirince stop ediyor ki bu da güzel özelliklerden bir tanesi. Yani arabaların yükselmesi, fiyatların, benzin fiyatının artması, işte sigortaydı, vergiydi. Çoğu durumdan dolayı bu motosiklete geçtikleri için ve tecrübesiz oldukları için de ayaklık açıkken de seyahat edebiliyorlar ki bu da önemli durumlara, yani kazalara, kaza riskini artırabiliyor. Dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi olarak karşımızda. Motosikletin LED ışıklandırması var ve bu da oldukça önemli. Gerek bizim diğer araçları fark etmemiz, gerekse de diğer araçların bize fark etmesi anlamında LED ışıklandırma oldukça artı özelliklerden bir tanesi. Motosikletin saklama alanı nispeten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bu da artı özellik. Motosiklet 50 cc gibi gözükmüyor. Biraz da iri motosikletlerden bir tanesi. Ve diğer benim sevdiğim özelliklerden bir tanesi de şu. Motosiklet sessiz çalışıyor. Genel olarak 50cc motosikletler çok fazla hızlı gidemeseler dahi bakıyorsun motosiklet fazla hızlı gitmiyor ama çok fazla ses çıkartıyor. Özellikle biraz da böyle yokuş yukarı falan olduğunda hem motosiklet gitmiyor hem de çok yüksek bir gürültü çıkıyor ortaya. Bu da gürültü kirliliğine sebep olabiliyor. Sessiz çalışması özellikle güzel özelliklerden bir tanesi. Ayrıca 80 cc'ye çevrilmesinden bahsetmiştik. Bu oldukça kolay ve 80 cc'ye çevrilmesi motosikletin gücünü tabii ki de biraz daha artırıyor. Listemizin ilk sırasında RKS Blazer 50XR motosikleti vardı.
Listemizin ikinci sırasında Yuki Hammer motosikleti var. Teknik özelliklerine baktığımız zaman motosiklet tek silindirli ve 4 zamanlı. Silindir hacmi 50 cc, maksimum torku 5750 devirde 3.3 Nm tork üretiyor. Maksimum gücü ise 7500 devirde 3.08 beygir güç üretiyor. Özellikle motor bloğuna baktığımız zaman 5750 devir gibi düşük bir devirde 3.3 Nm tork üretiyor ki bu da şu anlama geliyor. Kalkışlarda nispeten rakiplerine göre daha hızlı, yokuş yukarılarda nispeten rakiplerine göre daha az ayılıp bayılıyor. Bu da oldukça artı özelliklerden bir tanesi olarak karşımızda. Motosikletin maksimum hızı 45 km olarak söylenmiş ama tabii ki de 80 cc'ye çevrilmesi yola, sürücüye ve hava koşullarına göre değişkenlik gösterebiliyor ve 60 km hatta 65 km hızlara kadar da çıkılabiliyor. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman 6.5 litre gibi yüksek bir yakıt tankına sahip. 50 cc motosikletlerde genellikle bu kadar yüksek bir yakıt kapasitesine rastlamıyoruz. Bu alanda oldukça artı puanlardan biri. Motosikletin max yükleme kapasitesi ise 252 kilogram. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman ön fren disk, arka fren ise kampana. Ağırlığına baktığımız zaman ise 102 kilogram gibi bir ağırlığı var. Motosikletin diğer özelliklerine baktığımız zaman görüntüsünü ben oldukça çok beğendim. Spor bir görünüme sahip ve küçük ve trafikte aralardan rahatlıkla geçebiliyor. Boyutuna baktığımız zaman ise oldukça küçük, yani minik bir motosiklet arkadaşlar. Boyunuz 1.80 üzerinde ise biraz sorun yaşayabilirsiniz. Motosiklet altınızda biraz tuhaf gözükür ama böyle 1.65, 1.70, 1.75 boyunda olan insanlarsanız çok rahatlıkla hem boyunuza da hitap eden çok rahat sürebileceğiniz motosikletlerden bir tanesi. Özellikle Honda MSX 125 motosikletine benzerlik gösteriyor. Yani böyle tatlı şirin bir havası olduğunu söylemek mümkün. 80 cc'ye çevrilebiliyor ve led farlar ile aydınlatması hoş. Bu zaten 50 cc motosikletlerin arasında biraz popüler olmaya başladı. Hem görünebilirliği hem fark edilebilirliği artılıyor hem de 80 cc'ye çevrilmesi bu 50 cc motosikletlerde biraz daha popüler arkadaşlar. Motosiklet maksimum 60 km hıza kadar çıkabiliyor. Tabii bu da hem 80 cc'ye çevrilmesiyle alakalı hem de yola, sürücüye, hava koşullarına göre değişkenlik gösterilebiliyor. Motosiklette ayrıca çakmaklı olduğunu söyleyebiliriz. Listemizin ikinci sırasında Yuki Hammer motosikleti vardı. Listemizin üçüncü sırasında RKS Dark Blue motosikleti var. Silindir hacmi 50 cc, motor tipi 4 zamanlı tek silindirli. Motosikletin maksimum gücü 7500 devirde 2.85 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 6000 devirde 2.6 Nm tork üretiyor. Özellikle motor bölümüne baktığımız zaman diğer motosikletlere göre biraz daha nispeten daha az güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman ön fren disk, arka fren ise kampana. Yakıt tankına baktığımız zaman ise 3.2 litre. Minik bir depoya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Net ağırlığı ise 112 kilogram. Yani şimdi hem motosiklet nispeten biraz daha az güçlü, hem motosikletin yakıt tankı biraz daha küçük ama baktığınızda ağırlığı biraz daha büyük. Fazla. Yani bu da şu demek oluyor. Motosiklet ebatları büyük. Hem saklama alanı biraz daha büyük hem de görüntü itibariyle biraz daha büyük motosikleti olduğu için ağırlığı bu kadar fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Motosikletin diğer özelliklerine baktığımız zaman ekranı gayet şık ve modern motosikletlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Uzun boylular kısmen zorlanabilir çünkü bacaklar gidona çarpabiliyor arkadaşlar. Boyunuz uzunsa ve dizleriniz gidona çarpıyorsa biraz da geriye oturmanız gerekiyor ki dizleriniz gidona çarpmasın, ama arkanızda artçı varsa bu da mümkün değil. İşte burada biraz zorluk yaşayabiliyorsunuz. O yüzden 1.80'in üzerindeyseniz eğer bu motosiklette biraz sorun yaşayabilirsiniz. Genel olarak zaten 50cc motosikletler tek kişi kullanıma biraz daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Ve motosiklette USB çıkışı var. Bu da oldukça artı özelliklerden bir tanesi. Tüm aydınlatmalar LED. Bu da hem diğer araçları fark etmeyi hem de diğer araçlar tarafından fark edilebilirliği artıran özelliklerden bir tanesi. Listemizin 3. sırasında RKS Dark Blue motosikleti vardı. Listemizin 4. sırasında Kuba Bluebird motosikleti var. Silindir hacmi 50 cc. 7500 devirde 3.21 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 5500 devirde 3.30 Nm tork üretiyor. Özellikle motor bölümüne baktığımız zaman yine 5500 devir gibi düşük bir devirde 3.30 Nm tork üretmesi oldukça artı özelliklerden bir tanesi. Bu motosikletin kalkışta daha hızlı olmasını sağlıyor ve yokuş yukarılarda daha güçlü seyir halinde olmasını sağlayan özelliklerden bir tanesi. Motosikletin torkunun yüksek olması hızlanmasının da bir o kadar daha hızlı geçiş olmasını sağlıyor. Bu da şu demek oluyor. Bazen gazı açmanız gerekebiliyor. Bazen bir aracı sollamanız gerekiyor. Ki 50cc motosikletlerde bu biraz daha zor ama böyle bu tarz düşük devirlerde yüksek tork üreten motosikletler bu konuda biraz daha avantajlı olduğunu söylememiz mümkün. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman ise 5.5 litre yakıt tankı var. Azami yükü 246 kilogram ve motosikletin fren sistemi ön fren disk, arka fren ise kampana. Boş ağırlığı 96 kilogram olarak karşımıza çıkıyor ki nispeten ortalama bir değer olarak karşımızda kullanımı kolay motosikletlerden bir tanesi. Dijital ekrana sahip ve tork hızlanması iyi olduğunu da söylemiştik. 80 cc'ye çevirmesi de oldukça kolay motosikletlerden bir tanesi. Listemizin 4. sırasında Kuba Bluebird motosikleti vardı. Listemizin 5. sırasında yine Küba'dan devam ediyoruz. Kuba Brillant motosikleti var. Silindir hacmi 49.6 cc. Motor tipi 4 zamanlı tek silindirli. Maksimum gücü 6750 devirde 2.68 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 6000 devirde 3 Nm tork üretiyor. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman ise ön fren disk, arka fren ise kampana. Motosikletin boş ağırlığı 80 kilogram ki bu da oldukça 50 cc motosikletlerin arasında hafif diyebileceğimiz bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Motosikletin azami yükü ise 230 kilogram. Yakıt tankına baktığımız zaman ise 5 litre olarak karşımıza çıkıyor. Cappuccino modeli ile hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz. Karbüratörlü ve enjeksiyonlu modelleri var. Tabi enjeksiyonlu olanların fiyatı biraz daha fazla olduğunu söylemek mümkün. Geniş bir depolama alanına sahip ve LED ekran bu motosiklette de var. Listemizin 5. sırasında Kuba Brillant motosikleti vardı.
Listemizin 6. sırasında ise yine Küba'dan devam ediyoruz. Küba Space 50 Pro motosikleti var. Silindir hacmine baktığımız zaman 49.6 cc. Motor tipi 4 zamanlı tek silindirli. Maksimum gücü 7500 devirde 2.81 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 5500 devirde 2.90 Nm tork üretiyor. Özellikle Küba motosikletlerine baktığımız zaman Küba düşük devirlerde nispeten yüksek tork değerlerine ulaşmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Bu da 50cc motosikletlerin arasında bir farkındalık yaratıyor. Zaten orada küçük rakamlar oynuyor ama fark yaratan özellikler arkadaşlar. Bu da iyi bir bilgi olarak karşımızda. Ayrıca bu motosikletin fren sistemine baktığımız zaman yine 50 cc'lerde görmeye alışkın olduğumuz bir fren sistemi mevcut. Ön fren disk, arka fren ise kampana. Motosikletin boş ağırlığı 80 kilogram ve azami yükü 230 kilogram. Yakıt tankına baktığımız zaman ise 5 litre. Enjeksiyonlu bir model olduğunu söyleyebiliriz. Son zamanlarda enjeksiyonlu modeller de biraz eleştirilmeye başladı. Eskiden işte karbüratörlü motosikletlerin soğuk havalarda çalışmaması, tipik karbüratör sorunlarıyla karşılaşıldığı için enjeksiyonlu modellerin daha iyi olduğu söylenirdi. Çünkü karbüratörün hem ayarlanması gerekiyor, soğuk havalarda çalışmıyor, bir takım sorunlar çıkabiliyor karbüratörlü motosikletlerde. Ama enjeksiyonlu motosikletlerde hem yakıt tasarrufu açısından hem de böyle çalışma gibi durumlarda sorun çıkmadığı için enjeksiyonlu motosikletler daha çok seviliyordu. Ama son zamanlarda enjeksiyonlu modellerde bir sorun çıktığında masraflar daha yüksek olabiliyor. Yani karbüratörde bir sorun çıktığında daha düşük rakamlarla o sorun giderilebiliyor ama enjeksiyonlu sorun çıktığında masraf biraz artabiliyor. O yüzden enjeksiyonlu modeller de eleştirilmeye başlandı. Görüntüsüne baktığımız zaman oldukça estetik ama minik bir motor olduğunu söylemeden geçmeyelim. Motosikletin aydınlatması güzel. Zaten son zamanlarda 50cc motosikletlerde bir rekabet oluştu. Hem aydınlatma konusu hem de güç konusunda motosiklet üreticiler bu konuya çok titiz davranıyor olduklarını söyleyebiliriz. Aydınlatmalar 50cc motosikletlerde oldukça güzel. Zaten 50cc motosikletler minik olduğundan dolayı trafikte çok fazla fark edilmiyorlar. Böyle aydınlatmalar güzel olması gerekiyor ki bu fark edilebilirlik biraz daha artsın ve işte bu tarz böyle kaza risklerinin de önüne geçilsin. Bu oldukça artı özelliklerden bir tanesi. Diyelim ve listemizin 6. sırasında Küba Space 50 Pro motosikleti vardı. Listemizin 7. sırasında ise Yuki Casper S motosikleti var. Silindir hacmi 50 cc, motor tipi tek silindirli ve 4 zamanlı. Maksimum torku 5500 devirde 3.2 Nm tork üretiyor. Maksimum gücü ise 7500 devirde 3.2 beygir güç üretiyor. İlk olarak motor bloğuna baktığımız zaman düşük bir devirde yüksek bir tork miktarına ulaşmış durumda ama 7500 devir gibi bir devirde de 3.2 beygir güç üretiyor. Yani bu da demek oluyor ki hem torku hem beygiri iyi olan motosikletlerden bir tanesi. Trafikte hem hızlanmalarda hem yokuş yukarı çıkmalarda hem de dur kalklarda işimize yarayacak özelliklerden bir tanesi. Motosikletin gücü hayli güzel olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum hızı saatte 45 km denmiş ama tabii ki de 50 cc 80 cc farkı var ve yola, sürücüye, hava koşullarına göre değişkenlik gösterebiliyor ve 60 kilometrelere kadar da çıkabiliyor bu hız. Motosikletin yakıt tankına baktığımız zaman ise 4.8 litre gibi ortalama bir rakama sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fren tipi ise ön fren disk, arka fren ise kampana. Ağırlığına baktığımız zaman ise 85 kilogram.
Hem rakiplerinden biraz daha güçlü ve hem de hafif motosikletlerden bir tanesi, oldukça kullanışlı modellerden bir tanesi olarak karşımızda. Motosikletin diğer özelliklerine baktığımız zaman 80 cc'ye çevrilmesi kolay. Ortalama bir bagaj alanı var. USB çıkışı var. Kask asma aparatı var. Kask asma aparatının yanı sıra işte çeşitli bölmeler var arkadaşlar tam kontağın kenarlarında. Kuryeler oraya post cihazlarını koyuyor ya da telefonlarını koyan insanlar var. Bu ilk başta güzel gibi gözükse tümseklerde oraya koyduğumuz eşyalar düşebiliyor. Buna da dikkat etmek gerektiğini söylemeden geçmeyelim. Motosiklet estetik bir görüntüye sahip ki kullanıcı yorumlarına baktığımızda genellikle bu estetik görüntünün oldukça sevildiğini ve kullanıcıların bu konuda ortak bir fikirde olduğunu söyleyebiliriz. Motosiklette yine güvenlik açısından frene basılıyken çalışmıyor ve yan ayaklık açıkken ateşleme yapmıyor. Bu oldukça iyi. Motosikletin frenlemesi oldukça iyi ve hızlanması da torkunun yüksek olduğundan dolayı oldukça muazzam olduğunu söylemeden geçmeyelim. Listemizin 7. sırasında Yuki Casper S motosikleti vardı. Listemizin 8. sırasında ise Kuba Blueberry Pro motosikleti var. Silindir hacmi 50 cc, motor tipi 4 zamanlı tek silindirli. Maksimum gücü 7500 devirde 3.21 beygir güç üretiyor. Maksimum torku ise 5500 devirde 3.30 Nm tork üretiyor. İlk olarak motor bölümüne baktığımız zaman yine güçlü modellerden bir tanesi olduğunu çok çok rahatlıkla söyleyebilmemiz mümkün. 3 Nm tork ve 3 beygir güç sınırını aşmış durumda olduğu gözüküyor. Motosikletin fren sistemine baktığımız zaman ön fren disk, arka fren ise kampana, boş ağırlığı 96 kilogram. Bu da nispeten hafif motosikletlerden bir tanesi. Yakıt tankına baktığımız zaman 5.5 litre ve azami yükü ise 246 kilogram. Motosiklet ortalama bir depolama alanına sahip ve uzun boylar için yine sorun yaşayabilecek motosikletlerden bir tanesi. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi dizleriniz gidona çarpabilir. İşte 1.60, 1.80 boyu arasındaki sürücüler için çok daha uygun makinelerden bir tanesi. Listemizin 8. sırasında Kuba Blueberry Pro motosikleti var. Bugün baktığımız bu 8 motosikletin arasında bir takım farklar ön plana çıkıyor. Özellikle 3 Nm tork ve 3 beygir güç sınırını aşmış motosikletler, 100 kilogramın altında bir kilosu olan motosikletler ve ayrıca 60 kilometreye ulaşan motosiklet. Böyle bir sınıflandırma oluşturduğumuzda arkadaşlar ben açıkçası Yuki Casper S motosikletine biraz daha yakın olduğumu söyleyebilirim. Yuki Casper S benim bu 8 motosikletlerin arasında benim favorim olduğunu söyleyebilirim. Bu da benim düşüncemdi. Bunu da ekleyelim ve bugün 50 cc motosikletlerin arasında alınabilecek en iyi 8 motosiklete yakından baktık. Bu videoda bu motosiklette olmalıydı diyorsan bunu da lütfen yorumlarda belirt ki diğer kullanıcılar da yorumlardan faydalanabilsinler diyelim ve videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.